Bu adam şimdi ne yapıyor? Böyle mübarek gecelerde dualar ediyor. Ya Rabbi ne olur diyor, şeytanı bana göster. Niye? Çok kızıyor şeytana. Hani hocalar da anlatıyor ya, bizi şeytan kandırıyor filan. Ya bu kadar milleti bu şeytan kandırıyor. Bir diyor bunu bir denk geleyim de bir dövecek yani. Adamın derdi o. Secdeler yapıyor, hacet namazları kılıyor, dualar ediyor. Ya Rabbi ne olur bu şeytanı bana göster. Ona rüyasında deniyor ki ne şeytanı gör ne eûzü çek. Yok, eûzü de çekeceğim, şeytanı da göreceğim. Hadi bakalım. Neyse bir gün baktı, birisi geliyor. Böyle mendebur suratlı pis bir herif geliyor. Böyle bir göz göze geldiler. Ne bakıyorsun filan dedi deyince, ya ne bakıyorsun var mı, senelerdir dua ediyorsun beni görmek için. İşte dedi ben buradayım, ne yapacaksın? Aa o şeytan sen misin? Ya senin yüzünden millet neler çekiyor dedi buna. Çat böyle suratına bir tane tokat patlattı. Meğer bunun için dua ediyormuş. Ulan şeytan öyle dövülür mü ya? He? Şeytanın dövmenin yolları var. Gel sohbete, şeytan kahrolsun. Kıl namazını, şeytan perişan olsun. Al tesbih eline Allah de, şeytan sürünsün. Öyle tokatla şeytan dövülür mü ya? Şeytan şimdi bak ne yaptı ama ona. Tokadı yedi ya, şöyle bir tuttu. Dedi ki çok kafamı bozdun biliyor musun? Eğer dedi senin dedi 100 sene ömrün olmasaydı ben sana sorardım dedi. Deyince bizimkinin gözler açıldı. Ne? Ne diyorsun sen ya 100 sene filan? Evet ya dedi. 100 sene ömrün var senin. Ciddi misin ya? Ya ben dedi hep ciddiyim zaten ya. Ulan 100 sene ömrüm varsa ben ne diye bu kadar uğraşıyorum ya? Ben dedi 90 sene o zaman gezeyim, tozayım, eğleneyim. Geriye kalıyor 10 sene. Ben 10 senede evliya bile olurum dedi. Adam var ya ne cami, ne cemaat, ne Allah, ne kitap hepsini bıraktı. Her gece efendim bir barda, bir kulüpte laylalar, reynalar, hoppala, zıppala sabahlara kadar dans. Adam bozdu yani. Meğer adam ha öldüm ha ölürsem kötü giderim derdindeymiş adam. Bak gördün mü? Ne zaman öleceğini bilene bazısına da yaramıyor yani. Neyse adam bir akşam gene alem yapıyor. Efendim işret masalarında derken bir zat girdi böyle heybetli bakıyor ona. Bir baktı göz göze geldi, ödü patladı. Ne bakıyorsun ya dedi, canımı mı alacaksın ya? Gayet böyle tok bir sesle. Evet. Ne? Azrail misin sen? Evet. Allah Allah, her şeye evet diyor. İyi ama dedi sen dedi çok erken geldin ya. Öyle mi? Ne zaman gelecektim? Dedi ki yani 100 sene yaşamam lazım. Öyle mi? Kim dedi sana? Tam şeytan dedi diyecek. Jeton düştü. Hey ahmak! Şeytana inanılır mı? Şeytana güvenilir mi? He? Koskoca Adem Aleyhisselam Safiyullah iken, Havva anamız da cennetteyken o melun şeytanı dinlediler de şu alçak paçavra dünyaya gönderilmediler mi? Sen zaten bu paçavra dünyadasın. O melun şeytanı dinleyince nereye gideceksin?
Ya işte o kapıları geçemeyecek, şeytanların karargahı siccine atılacak. Adam isyan içerisinde öldü gitti, Allah muhafaza. Gördün mü? Sen de diyorsun ya hoca efendi bu şeytan iyi ki bize gözükmüyor ya. Neden? Bizi de kandırırsa. Ha işte hani o içinden 40 yaşına gelince yaparım. Öyle bir vesvese var mı? Emekli olunca yaparım, ileride yaparım diyor musun? Eğer diyorsan geçmiş olsun, sen zokayı yutmuşsun. Şeytanın gözükmesine ne gerek var? Zaten seni kandırmış. Aman dikkat edelim. Bu vesveselere aldanmayalım. Ya dünya gelip geçiyor. Bak şurada bile çoğunun tatili bitiyor gidiyor. Hiç bitmez gibi geliyor. Bir de bakıyorsun hiç gelmemiş gibisin. Geçmişe bakıyorsun geçmemiş gibi. Geleceğe bakıyorsun gelmeyecek gibi. Buradan kaybediyoruz işte. Gelecek de bir gün gelecek. Küllâtin karib. Her gelecek yakın. Her gelecek yakın.